X, Y ve Z tam sayıları için tam sayı demiş. Negatif pozitif bir şey demiş mi? Dememiş. Tek çift dememiş. Aşağı geçelim. X çarpı Y eksi Z ifadesi bir tek sayı eşittir. X çarpı Y eksi Z eşittir tek diyelim. Peki bir, iki ve üç öncüllerinden hangileri daima çift sayı eşittir? Daima dediği için arkadaşlar öyle bir değer için çift olan aramıyoruz. Ne olursa olsun çift olması gerekiyor. Peki X ile Y eksi Z'nin çarpımı tekse ikisi de, yani bu iki ifadede X ve Y eksi Z de tek olmalı. X tek sayı, bunu kesin biliyoruz. Peki Y eksi Z'nin tek olması ne demek? Ya Y çiftken Z tek olacak ya da Y tekken Z çift olacak ki sonuç tek gelsin. Şimdi gelelim birinci öncüle. X üzeri Y artı Z diyor. Şimdi sizin X dediğiniz ifade tek sayı. Ama Y çift olabilir, tek de olabilir, negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Hocam şimdi şöyle bir şey biliyorum ben. Tek sayıların bütün kuvvetleri tek. Ama öğrencim burada tek sayıların negatif kuvvetini alsana. Mesela X'e üç ver. Y'ye Y çift olduğu takdirde eksi iki ver mesela. üç üzeri eksi iki ne demek bu? bir bölü dokuz. Bak rasyonel oldu. Rasyonel, kesirli bir ifadenin tek çift araştıramayız, inceleyemeyiz. Hatta ekstradan bir şey daha var burada. Z sayısındaki belirsizlik. Z tek, çift. Bunlar arkadaşlar değişkenlik gösterdiğinde, yani sen hadi burada dedim ki göremedin, Z'den olsun bu şıkkı elemen lazım. Çünkü bir belirsizlik var. X, Y, Z toplamına baktığımızda şimdi X, Y, Z'de burada X tek, Y çift, Z tek olabilir ya da X tek, Y tek, Z çift olabilir. Yani belirsizlikler var ama bakalım sonuç ne geliyor? Tekle tekin toplamı çift, çiftle çiftin toplamı çift. Tekle çiftin toplamı tek, tekle tekin toplamı çift. Yani tüm belirsizliklere rağmen bu ifade daima çift geliyor arkadaşlar. O zaman biz ne yapıyoruz? İhtimalleri tek tek kullanıyoruz. Burada yerine yazıyoruz, bakıyoruz. X çarpı Y artı Z diyor. Tekle çiftin çarpımı artı tek olabilir. Şu ihtimal. Ya da tekle tekin çarpımı artı çift olabilir. Bakalım ne geliyor? Tekle çifti çarp çift. Çift artı tek tek. E bir tane bile tek gelse zaten olmaz. Çünkü daima çift olanı arıyorduk. Cevabımız yalnız iki olur.